Şimdi arkadaşlar lupus hastalığını şifacı varlıklardan aldım. Herhangi bir doktorluğum ya da bu alanda bir yetkim yok. Sadece ne anlattılarsa onları böyle yazdım. Okuyacağım. Lupus hastalığı. Öncelikle hoş geldiniz. Size tamamen lupus hastalığının nedenlerini anlatacağım. Öncelikle lupus hastalığı kalp üzerindeki, değişik bir şey anlatıyorlar arkadaşlar. Kalp üzerindeki kalın damarların kan iletimini başarıyla yapamamasından dolayı vücudun kendini korumaya almak için antikor salgılamasına denir. Lakin şunu söylemeliyim. Lupus'un kalple ilgisini ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Lakin hakikat bu. Öncelikle beslenme düzeni çok önemli. Fazlaca yeşillik tüketilmeli, kırmızı pancar hayatınıza sokulmalı. İki reçete verdiler arkadaşlar. Garip bir tarif verdiler. Sabahları uyanınca bir su bardağı sıcak suyun içine bir yaprak eftalya çiçeği katılıp ılıyınca içilmeli dediler. Ve yatarken, yani yatmadan önce 2 saat öncesinde aç kalacaksınız. Şöyle bir tarif verdiler. 10 tane haşhaş tohumu, 2 tane karpuz çekirdeği dediler. Yine garip bir tarif. Karpuzun da dediler böyle dışı daha sarımsıya yakın bir karpuz olursa iyi olur dediler. 10 tane haşhaş tohumuyla 2 tane karpuz çekirdeğini 10 dakika kaynatıp altını kapattıktan sonra içine bir tatlı kaşığı hatmi çiçeği katılıp ılıyınca içilecekmiş. 12 gün boyunca yapılmalı. İnanç çok önemli dediler. Bana yazdırdıkları bunlar. Süremiz var. Başka bir şey söylüyorlar mı? Sorayım. Öncelikle lupus hastalığının kalple ilgisini araştırdıklarında bulacaklarını düşünüyorum. Lakin şu anda fantastik bir hastalık gibi dinleyebilirsiniz. Ama özellikle verdiğim reçeteleri yaptığınız zaman değişimi göreceksiniz. Öncesi ve sonrası yapabilirsiniz. 12 günden sonra değişimi fark ettiğinizde sizler de şaşıracaksınız. Özellikle sizden ricam Rabbinize dua etmeyi unutmayın. Zira son dokunuşu O yapar. Bizler sadece aracıyız. Onun şifası sadece ondadır. Özellikle hepinize geçmiş olsun. Kadim şifanın kaynağının nereden geldiğini dinleyeceksiniz bir sonraki videoda diyorlar.